Günaydın çocuklar. Günaydın öğretmenim.
Günaydın öğretmenim.
Kaldır defterleri.
İşte geldim.
Defterim gel. Gel.
Merhaba öğretmenim. Bugün sizden bir şey isteyeceğim. Geçmişe gidip de benim oyuncağımı e, kırmamı engelleyebilir misiniz? Oyuncağım bir robot araba. Geçmişe gidip benim bebekliğimde benim onu kırmamı engelleyeceksiniz.
Zaman makinesi nerede?
Zaman makinesi arkamdaki dolap. Yani kapı. Şimdi size bir bilgi vereceğim. Eğer gidip de geçmişe benim önüme oyuncak atarsanız ben direkt iki saat onunla oynarım. <sighs> Ve o zaman bebek olacağım.
Tamam.
Hadi geçin.
Ruby, Elif, İdil. Ay, İdil dedim. İkra. Ali, Murat, İlayda.
İler.
Siz burada kalıyorsunuz.
Dikkat edin. Çok sallanabilir. Det, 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 det.
Nerede?
Aa! Oh be, sonunda geldik.
Oh be, sonunda geldik. Ay, çocuk geliyor.
Oyuncak araba nerede?
Aldım.
Nerede ya bu? Elif buralarda mı?
Hemen koşma.
Buralarda mı? Buralarda mı?
Buralarda mı? Buldum. Elif, Elif, Elif. Ne?
Elif, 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 Elif.
Ay sen ne tatlı bir şeysin böyle.
Zehra, Zehra.
Ne tatlısın ya?
Elif, Elif.
Ne?
Beni geleceğe götür. Elif, Elif.
Tamam.
Elif, Elif.
Ya tamam kendine. Ya, ya ya.
Elif, Elif.
Robot kırılacak şimdi.
Sus.
Kemer var şurada. Kemere takacağım Elif ver.
Sonunda geldiniz. Yaşasın, yaşasın. Oyuncak robot arabamı kurtarmışsınız sonunda. Elif, Elif. Elif mi?
Ya sen de sussana bir.
Geçmişte onu ilk sen çalıştırmış olabilir misin?
Evet, çalıştırdım.
O zaman seni çok sevmiştir. İstersen birkaç günlüğüne sende kalsın.
Olur.
Onun ismi ne biliyor musun?
Ne?
Çilek. O kız.
Çilek mi?
Evet.
Ne tatlımış. Ya sen de sussana.
Elif. Elif.
Ne?
Elif. Çok sevdiği insanların bazen isimlerini sayıklar durur. Yani aşırı sevdiği insanların sürekli ismini sayıklar.
Hı.
Ve onunla vakit geçirmeyi çok sever. Ona iyi bak, tamam mı? Ona iyi bak.
Tamam. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.
Hadi yine bugün ders.